Hey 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 hey. Merhaba dostlar. Boom. Nasıl görüntü? Bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Nasıl? İyi bence. Evet, bugün ne yapıyoruz bugün? Bugün efsane dinozorlu oyunu oynuyoruz. İnternet olmadığı zaman oynanan oyun. Evet, bu kadar. Başlayalım. Oyunu anlatayım. Oyunda ne var? Oyunda ee, kaktüsler var. Ah! Üstünden zıplıyoruz. Yandım. Neyse. Hmm, başka ne var? Kuşlar var ilerleyen bölümlerde. Bunlardan kaçıyoruz. Bunları yakalamamaya çalışıyoruz. Çarpmamaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz şu dinozoru. Böyle bir oyun. Bakalım nasıl olacak? Oynuyoruz. Bazen böyle bir tane kaktüs geliyor, bazen üç tane geliyor, bazen bir tane büyük geliyor. Bazen böyle çalı toplu geliyor. <gasps> Ah, az kalsın ölüyordum. Öyle bir şekilde bir oyun. Böyle gözüm takmıyor, gözüm takınca. Ah! Allah'ım gözüm. Neyse bir saniye. Gözlüğü değiştirirken yandık. Biraz böyle oynayalım. Çok iyi. Çok iyi. Göremiyorum, o yüzden oynayamıyorum biraz. Evet. Şimdi gelebilirsem göstereceğim size. yedi yüze gelebilirsem göstereceğim. Şu an çok kötü <laughs> oynuyorum. yedi yüze gelebilirsem göstereceğim. yedi yüzde oyun kararıyor. yedi yüzlerde kararıyor daha doğrusu. yedi yüz, bin dört yüz, işte iki bin yüz falan filan böyle devam ediyor. Benim oyunda en yüksek skorum iki bin sekiz yüz elli iki yazıyor burada. Az önce kırdım. Biraz ısınayım oynayayım derken. Ondan önce iki bin yedi yüz yirmi yedi idi. yirmi yedi yirmi yedi. Anteplere selam olsun. Öyle. Öyle yani. Bu kadar. Başka ne var? Başka başka başka. Çok da bir şey yok oyunun. İnternet yokken oynuyorsun. İşte zıplıyorsun. Bak kuş geldi bir tane, gördünüz mü? Bak bak. yedi yüz yapamadık ama. Niye yapamadık? Aa! beş yüz doksanda yandım. Tamam, yedi yüz olmadan kapatmayacağım videoyu. Bunu anlaşalım. Karardığını göstermeden yani. Çok kötü oynuyorum, bir dakika, bir saniye. Bu kötü oyuna bir son vermek lazım. Gözlüğü taksam mı diye düşünüyorum. Takıyorum gözlüğü. Hoppala. Hadi bakalım. Şimdi bakalım yanacak mıyız? Hmm.
Uuu, çok iyi. üç yüz olduk. Skora falan bakacağım derken bazen dikkatim çok dağılıyor. Yapamıyorum. Ah. Videoda bakalım en yüksek skoru kırabilecek miyim? Geçen bundan önce bir tane daha video çektim. Onu beğenmedim çünkü kamerayı tam oturtamamışım, yerleştirememişim. Onda yaptığım rekoru da şimdi çok konuşuyorum, dikkatim dağılıyor. Hoppala, yedi yüz olduk. Kararlı oyun. Ben sağ ile geçiyorum dostlar. Sağ ile daha tecrübeli. Ananın yolu ama. Son, son bir şans bence sağ elle. Sadece sağ elle. Bundan sonra zaten yedi yüzü geçtik. Çok da bir şey göstermeye gerek yok. Bakalım en yüksek kaç yapabileceğiz videoda. Son bir şans. Hadi bakalım. Ah. Hmm. Hmm. dört yüz. Her yüz puanda ses çıkartıyor böyle. Salak bir ses. Hani yüz yaptın haberin olsun der gibi. Yine yaptı sesi. İstisnalar kaideyi bozmaz. Hadi bakalım. Uuu. Uuu. Ah! Yandım aslında da bok. Bak girdi galiba. Ben ne yapıyorum burada yani, benim yapmam gereken ödevlerim var. Şu an burada. Gerçekten saçma sapan. Neyse ama bence öğretici video. Hadi bakalım. Ay, son anda Muslera. <laughs> Hmm. Gözüm yaşardı ekrana bakmaktan. Ah, çok komik. Gülemiyorum da. Çok iyiyim şu an. Kuş gelmezse çok iyiyim. Kuş bayağı dağıtıyor beni. Hep kuşa ölüyorum bu oyunda genelde. Başta kaktüs ölmüş olabilir. Bu hızlanınca kuşa ölüyorum genelde. Salak kuşlara.
Oğlum iki yaptım lan. iki bin yaptım. Yeni bir rekor mu geliyor? Boom. Makineye bağladı. Gözüm yaşardı. Zor şartlara rağmen müthiş bir performans. İnanılmaz. Hadi oğlum. Yaparsın. Yok mu bir otuz bir otuz birimiz? üç bin yüz otuz birimiz? Yok galiba. Bakalım. Haydi bakayım. Al işte ya. Ulan yine high score yaptım ama. Yaptım bu arada. Hemen göstereyim. Bakınız. Şu an oynadığım oyun bu. High, high score'da olmuş hemen. Öyle yani. Kötü bir oyun değildi bence, iyi bir oyundu. Ama kötü öldük. İşte gördüğünüz gibi yedi yüzlerde kararıyor bak mesela. Kaçtı? iki bin, iki bin sekiz yüzde karardı. Öyle olunca ben de epilepsi gibi oynayamadım biraz oyunu. Buradan Musa'ya selam olsun. Evet, bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapatıyorum. Boom.